Evet, The Code Father ile değişik şeylerin yepyeni bir bölümüne daha hoş geldiniz. Bugün sohbet arayüzü yapacağız. Daha sonra bu yaptığımız sohbet arayüzünü sohbete çevireceğiz. Bunu isterseniz sohbet uygulaması yapmak için kullanırsınız. İsterseniz web sitelerinize ne bileyim canlı destek modülü falan olarak ekleyebilirsiniz. Chrome tarayıcısını açtım. Visual Code açık. Hemen H T M L beş diyoruz. Sohbet deyip kaydediyoruz. Canlıya geç deyip açıyoruz. Hazırız. Başlayabiliriz. Bir container yapacağız. Bu container'ın içerisine inşa edeceğiz. O yüzden hemen bir tane container div yaptım şöyle. üç ana bölüme ayrılacak bu. Ee, başlık bölümü olacak. H iki yapalım. Sohbet diyelim. Mesajların görüntüleneceği bölüm olacak. Bir tane U L diyelim buraya. Bunun içerisine görüntüleyeceğiz. Bir de altında inputların, yani mesaj yazıp gönder tuşuna basacağımız bölüm olacak. Ona da input diyelim. Şöyle üçe bölü verelim. Input'un içerisinde ne olacak? E, input olacak bir tane. Text tipinde. Buna I D verelim. My input diyelim. Bir tane de buton olacak. Tamam. Ekranda gözüktüler. Ee, C D N J S adresinden şey aldım. Şuraya. Font Awesome aldım. İkon yapacağız çünkü. Bu kütüphanenin hatırlıyor musunuz? I nokta F A diyorduk. Ondan sonra da yanına ikonun adını yazıyorduk. İşte F A Paper Plane diyelim. Ee, bu sürüm beş nokta küsür, beş nokta on dört şu anda. Dolayısıyla bunlar F A şeklinde değil, markalar F A B, F A S standart ve F A R şeklindeler. F A S dediğimiz standart. Şu uçağın içi dolu, görüyor musun sağ tarafta? F A R dediğimizde regularlar. İçerisi boş. Artık hangisini tercih ediyorsanız, yani sadece F A yazdığınız zaman da gelir. Şeyler gelir. Standartlar gelir. İçi dolu olanı kullanalım. Tamam. Bu U L'nin içerisinde bizim mesajları tutan li'ler olacak. Ee, bunlara bir şey vermemize gerek yok. Class vermemize gerek var mı? Verelim. Message diye bir tane li verelim. Şimdi iki tip li olacak. Benim gönderdiğim mesajlar, bana gönderilen mesajlar. Yani karşı tarafın attığı mesajlar, benim attığım mesajlar. Bunları bir sınıfla ayıracağız birbirinden. Ama içerisindeki elementleri olabildiğince ortak yapacağız. Ee, tabii ne olacak?
Text olacak. Ee, mesela lorem on beş diyelim. Şöyle bir lipsum yerleştirelim şuraya bir tane. Bu arada Visual Code'da biliyorsunuz hızlı kodlar var. Mesela lorem yirmi yazdığınız zaman yirmi kelimelik bir lipsum yazar oraya. Veya lorem on iki yazdığınız zaman on iki kelimelik bir tane lipsum yazar. Böylece metin alanlarını dolu dolu görürüz. Ee, ondan sonra bir tane span yapalım. Mesajı kim gönderdi? Bir tane de tarih alanı yapalım. Bu mesaj ne zaman geldi? Mesela işte on iki sıfır sıfırda geldi. Şöyle. Şimdi bundan bayağı bir yapalım. Alt alta. Şöyle. Ama bunların bazılarını ben göndermiş olacağım. Mesela benim gönderdiğim mesajları benim, yani mine, benim anlamında şeyle ayıralım. Bunda sender'ın kim olduğunu bilmemize gerek yok. Çünkü biz gönderdik mesajı. Kendimizin kim olduğunu biliyoruzdur herhalde. Şunu da mine yapalım. Şöyle iki tanesinde tarih var. Bak burada ve burada. Tarih var ama şey yok içerisinde. E, gönderici bilgisi yok. Diğerlerinde var. İşte. Tamam. Güzel. H T M L kodu aşağı yukarı bu kadar. Şimdi diyeceksin ki lan şuraya üç tane parametre yazdın, sohbet mi yap? Evet, üç tane parametre yazdım, sohbet yapacağız. Bak şimdi seyret. Ee, şu linki racondandır. Title'ın altına alalım. Bir link daha atıp C S S'imizi bağlayalım. Hemen klasörün içerisine de C S S dosyasını oluşturalım şöyle. Şekillendirmeye başlayabiliriz. Şurayı kapatayım. Ee, öncelikle bir genel sınıf yazalım. Her zaman yapıyoruz bunu. Margin'i sıfır olsun. Padding'i sıfır olsun. Box sizing'i border box olsun. Font family'si de ben şu an Mac'teyim, Arial Helvetica olsun. Cillop. Mis. Çok güzel. Şimdi bizim container vardı. Önce şu container arkadaşı bir görünür hale getirelim.
Bir piksel solid border'ı verdim etrafına. Şöyle görünür hale geldi. Buna bir maksimum genişlik verelim. Mesela bunun genişliği dört yüz piksel olsun. Güzel. Ee, bir de yükseklik verelim. Yüksekliği de seksen V H, yani görünen ekranın yüzde sekseni kadar olsun diyelim. Şöyle kutu haline geldi. Şimdi body'yi yazacağız. Birçok videoda body'yi yazdık. Tekrar tekrar hep aynı şekilde yazdık. Gene aynı şekilde yazacağız. Body'nin display özelliğini flex veriyoruz. Align items'ini center yapıyoruz. Justify content'ini center yapıyoruz. Min height'ini de yüz V H, yani görünen alanın tamamı kadar yapıyoruz. Böylece bu bizim arkadaş buraya ortalanmış oluyor. Ben e, gözümüze güzel gözüksün diye bir de background ekleyeceğim buna. Linear gradient yapalım. yüz seksen derece olsun. Virgül işte mesela üç yüz otuz üç olsun. altı yüz altmış altı olsun. Şöyle iğrenç bir gri rengi verelim ki şu kodun şu düğmeleri bazen açılıyor, bazen açılmıyor. Bunu bir türlü anlamadım. Ne zaman açılıyor bu? Ne yapınca renk penceresini getiriyor buraya acaba? Biraz kafasına göre gibi. Önceden renk seçmiştim paletten. Ee, bir turkuaz bir de mavi tonu seçmiştim. Bu iki rengi turkuaz ve mavi tonuyla değiştireyim, şöyle tatlı gözükürler. Tamam, güzel. Body'miz oturdu. Nesne de ortasında. Şimdi şekillendirmeye devam edebiliriz. Container'a width dedik, height dedik. Background verelim. Mesela E olsun. Background verdiğimize göre artık border'ına ihtiyacımız yok. Nerede olduğunu görüyoruz çünkü. Gayet güzel. üçe bölmüştük bunu. Bak H iki yani başlık kısmı, mesajların olduğu kısım, bir de inputların olduğu kısım. üçe bölmüştük. Bu üçünün yayılmasını istiyorum ben. O yüzden display flex yapacağım. Yan yana geçeceklerdir. Bunu ne yapıyorduk? Flex direction column dediğimiz zaman yukarıdan aşağıya doğru geçiyordu. Justify content'ine de bu sefer center değil de space between dersek, bak en baştaki en yukarıya, şurada sohbet yazan, en sondaki en aşağıya, diğeri de ortaya yerleşmiş olurlar böyle. Bir böyle bırakalım, döneriz. Ee, shadow shadow yaparız etrafına. Overflow'larını hallederiz. Sonra döneriz geri. Şimdi Container'ın içerisinde bir tane H ikimiz var bizim. Başlık kısmı. Ee, WhatsApp'ın yeşili var. Bak bu renkleri nasıl buluyorum hemen şuradan söyleyeyim. WhatsApp Dark Green Hex Code yazıyorum. Aha, renk kodu bu. Alıyorum renk kodunu, geliyorum buraya. Background deyip veriyorum renk kodunu. Bak bu WhatsApp'ın yeşili. Gördün mü? E kendi rengi de beyaz olur o zaman. E padding'i de bir rem olur o zaman. Başlığı hallettik işte. iki dakikada gayet güzel oldu. Şimdi şunun şeklini bitirelim ya. Buna e, box shadow vereceğim. sıfır sıfır beş piksel black diyelim etrafına. Şöyle tatlı gözüktü ha. Değil mi? Ee, bir de border radius vereceğim. Bir rem diyelim. Bak bu şu köşe gözükmüyor, görüyor musun bak. Şunun da köşesi öyle. Bunu düzeltmek için buna overflow hidden vereceğiz. Köşeler düzelecek. Ama overflow hidden'i şimdi vermeyeceğiz. Şu U L'yi düzelttikten sonra vereceğiz. Ama aklımızda olsun, vereceğiz yani. H ikisini yaptık. Şimdi input'u aşağıya halledelim. Input demiştik o divin adına herhalde. Öyle hatırlıyorum. Şuradan bakarız. Aynen. Input demişiz. İçinde bir input bir de buton var. Şimdi bu input'u da flex yaptık mı? Justify content'e de space between dedik miydi? Şöyle biri sağa biri sola gitti. Görüyor musun? Bak input solda, buton sağda kaldı. Bizim istediğimiz de aşağı yukarı bu zaten. Ee, ama birazcık kenarlardan uzaklaşsınlar istiyorum ben. Nokta beş rem kadar bir padding verelim. Şöyle azıcık kenardan uzaklaşsın. Aynen. Azıcık içeride dursun. Ee, bir de buna renk vereceğim ben. Bu alanı beyaz yapacağım şöyle. Şu U L'nin listini unutacağız. Bak kaldırmayı. O yüzden overflow'u açmıyorum. Açalım ya. Unutmayız. Overflow'u da hidden verelim. Mis. Güzel. Şimdi şu input'ları düzeltelim. Şeyleri. Butonla ötekini. Şimdi bu buton bir kere uzasın istiyorum. Şu metin giriş kutusu buraya uzasın. Bunun boyu kadar uzasın istiyorum. Bunun bir iki tane yolu var. Ee, container input sınıfının içerisindeki input elementi için bir tane yazacağım deyip Width'ini yüz yüzde verdik miydi? Şak diye uzar böyle. Ötekine yapıştı. Margin right nokta beş rem verelim. Yapışma. Ayrı dur. Azıcık ayrı dursun ötekinden. Değil mi? Ee, padding'ini de nokta beş rem verelim. Güzel genişledi kutu yazma alanımız. Ee, border istemiyoruz. Chrome'da falan gözükür. Outline var. Mavi bir çerçeve çizer. Onu da istemiyoruz. İkisini de kaldırdım oradan. Peki kullanıcı şimdi oraya yazacağını nasıl bilecek? Ee, border diyelim. Bottom solid bir piksel. Mesela ne olur bu? Şöyle gri bir çizgi çizdim alt tarafına. Böylece kullanıcı oraya yazılacağını anlar. Rengini de değiştirelim. Koyu dört yüz kırk dört yapalım. Tam siyah olmaz. Fontu çok küçük. Ee, bir rem yapalım. Aynen, fontu biraz büyüsün. Güzel. Bence güzel. Tamam. Ee, butonu halledelim. Container'ın içerisinde input sınıfının içerisinde buton elementi için. Dedik mi? Nokta beş rem padding vereceğim. Diğerine de öyle vermiştim çünkü bak. Bunun padding'i beş rem. Bunu da padding'ini beş rem verdim. İkisini aynı verdim birbiriyle. Ee, o değil, o değil. Ne yazıyorsun ya? Border none. Outline none. Çerçeveleri istemiyoruz. Gittiler. Gayet de güzel oldu. Ee, background yeşil verelim. Color white verelim. Güzel. Enini boyunu düzeltmemiz gerek bence. Az bir font size'ını büyütelim mi? bir rem. Hatta bir nokta üç rem. Çok büyük. bir nokta iki rem. Güzel. Border radius. yüzde elli veriyorduk buna, hatırladın mı? Ne oluyordu? Yüz yuvarlak oluyordu böyle. Biraz sağından solundan en boy oran sorunu var sanki. Bir elli piksel genişlik versem buna. Aynen.
kırk beş pikselde yükseklik versem bence oturdu gibi ya. Hı? Ne diyorsun? Oturdu oturdu, güzel. Bakayım. Güzel güzel. Ee, bir de cursor pointer diyelim ki mouse'un ucu şöyle üçgen şeklinde değil de böyle el şeklinde olsun. Tamam. Buraya yazacağız. Buraya basacağız. Şimdi nere kaldı? Şu orta kaldı. Ortayı düzelteceğiz. Şu overflow'u bir kaldır da şu U L'yi bir göreyim artık, değil mi? Hemen gelelim U L'yi yazmaya başlayalım. U L messages demiştik sınıfın adına. List style none diyoruz. Şu kutuların gitmesiyle beraber container'ımıza overflow'unu geri getirelim. Tamam. U L'nin alanını bir görelim mi? Border solid bir piksel diyelim. Bak şimdi. Bizim U L şurada bu alana oturmuyor, fark ettin mi? Bir kere oraya otursun istiyorum onu. Bu bir flex'in içinde olduğu için flex grow bir dersek o alana oturur kendi kendine. Böylece şu border'ı kaldırabiliriz. Tamam, güzel oldu. Şimdi ne oldu? Flex kullanıyoruz ya div'in içerisinde. Şurası bir birim, burası bir birim. Bunu grow bir yaptığımız için ortayı doldurdu kendi kendine. Yani oraya sığdır, oraya büyüt. Artık nasıl şey yaparsanız. Ee, buna ben bir background rengi seçtim. Aşağı yukarı şeye benziyor bu. WhatsApp'ın zemin rengine. Bunu imajda kullanabilirsin. Buraya doodle model bir şeyler koyabilirsin istiyorsan. Yani o süsleme kısmı sana kalmış biraz daha. Şimdi bunun içerisinde li'ler var. Şu li'leri de bir görünür hale getirelim mi? U L messages li message diyelim. Border solid bir piksel. Aynen. Şimdi bunlara max width vereceğiz. Tam olarak o alanı doldursun istemiyorum. Mesela seksen yüzde olsun istiyorum. Şöyle. Çünkü iki tip yapacağız bunları. Karşı tarafın gönderdiği mesajlar, benim gönderdiğim mesajlar. Benim gönderdiğim mesajlar sağ tarafta, karşı tarafın gönderdiği mesajlar sol tarafta olacaklar. Bunları birbirinden nasıl ayıracağız? Şuraya yazmıştım bak. Birkaç tanesinde mine yazıyor. Yani benim. Benim mesajım bu. Bunları ayıracağız. Bunu ayırabilmemiz için şu U L'nin flex özelliklerini kullanacağız. İçerisinde durduğu U L'nin. O yüzden Display flex diyerek başlıyoruz. Flex dediğimiz zaman tabii ki sapıtacaktır istikametini. Flex direction column diyerek düzeltiyoruz istikametini. Şimdi align items justify content kullanıyoruz ya ortalamak için. Aynı justify content kullanacağız ama ortala demeyeceğiz de flex'in startına, yani başladığı yöne götür diyeceğiz. Ama ul messages li nokta message nokta mine olana diyeceğiz. Benim olana. Şöyle. Align self flex end diyeceğiz. Bak şimdi. Hop. Gördün mü? Benim mesajlar sağ tarafa gitti bak. Diğerleri sol taraftalar. Benim mesajlar sağ taraftalar. Böylece sağ sol sağ sol işini halletmiş olduk. Ee, burada birden fazla mesaj olduğu zaman bunun kayması gerekecek. Kendi içerisinde şu an bak az mesaj var. Biraz daha mesaj ekleyelim içine. Şöyle. Ne oldu? Bak taşarak gitti, gördün mü? Taşsın istemiyoruz. O yüzden overflow hidden'i yerleştireceğiz. Ama overflow hidden yapınca da alttaki mesajları göremiyoruz bu sefer. Overflow y'sine scroll ekliyoruz. Bak overflow hidden ama y istikametinde scroll var dedik. Böylece bak o elementin içerisinde scroll oluştu. Artık o elementin içerisinde bütün sayfa kaymıyor. Aşağı yukarı bak. Ama o elementin içerisi sayfadan bağımsız şekilde yukarı aşağı kayabiliyor. Gayet de güzel oldu bence şu anda. Li'leri biraz düzeltelim. Şekil şemal olarak. Önce bir background verelim. Background rengi verelim bunlara. Ee, şöyle bir renk verebiliriz bunlara. Ebe, ebe, ebe. Yanlış anlaşma olmasın. Açık bir e, şey tonu bu. E, gri tonu. Açık bir ton. Gri tonu. Güzel bir ton. Bu rengi verelim. Bu rengi verdiğimize göre borderlarını kaldırabiliriz. Şimdi birbirine çok yakın. Onları bir ayıralım. Margin diyelim. beş rem'e bir rem diyelim. Bu neydi? Sağ sol üst yukarı mıydı? Nasıldı bu? Bak şuna iki buçuk yazıyorsun. Gördün mü? Bu üst yukarı. Yani üst alt. Bu da sağ sol. Üstten alttan yarım rem. Sağdan soldan bir rem. Biraz daha boşluk olsun istiyorduk. Boşluğunu verdik. Güzel. Tamam, birbirlerinden ayrıldılar.
Ee, birazcık da padding verelim. Şimdi padding'i de gene aynı şekilde beş rem'e bir rem vereceğim ama e, karşı taraftan gelen mesajların kimden geldiğini yazmak için üst tarafa biraz boşluk bırakmak istiyorum. O yüzden şöyle yapacağım. Üst sağ, alt sol sıralamasıyla vereceğim. Yani üstte bir buçuk rem, sağdan yarım rem, alttan bir rem, soldan yarım rem padding vereceğim. Şöyle üst tarafları biraz daha boş. Şurada görebiliyor musun videoda bilmiyorum. Border'ı geri koyayım gör. Şu üstleri daha boş. Ama bana ait olan da e, bu üstleri de aynı altları gibi bir reme çekeceğim. Bak, daha ortalı duracak. Bana ait olan mesajda ortalı duracaklar ama öbüründe boşluk yaptım. Çünkü o üstteki boşluğa şu mesaj gönderen adını yapacağım. Yerleştireceğim. Şimdi ne yapalım? Birazcık süslü hale getirelim. Mesela border radius diyelim. Bir rem radius verelim. Yuvarlasınlar şöyle kendilerini. Şu border'dan kurtulalım. Bak, gölgeyle bir oyun yapacağız. Box shadow sıfıra sağdan soldan sıfır piksel. Yukarıdan aşağıdan, yani aşağıdan iki piksel. iki piksel black diyelim şuna. Gördün mü? Altına bir gölge yerleştirdik. Görünüşü birden değişti. Hatta şunu üç piksel yapabiliriz. Ama black biraz koyu geldi bence. Onu R G B A sıfır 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 nokta beş. O bile çok. Nokta üç. Aynen. Oo. Vallahi güzel oldu. Tamam. Nokta üç yapalım. Şimdi bir de yazı tipinin rengini değiştirelim. Yukarıda dört yüz kırk dört yapmıştık. Tam siyah olmasın, böyle hafif tatlı koyu gri olsun, daha güzel olur böyle. Güzel. Şimdi bunun içerisindeki şu zaman sağ alt köşeye, gönderici sol üst köşeye gidecek. Bunun için absolute kullanacağız. Ama burada absolute kullanırsak ne olur? Ee, ne olur göstereyim. U L messages li nokta message span sender. Doğru hatırlıyor isem. Aynen. Bak. Span sender kullanırsak burada position absolute top sıfır Left sıfır dersek bak o gönderici isimlerin hepsi gitti sayfanın en sol üst köşesine yapıştı. Gördün mü? Hatırlıyor musun bu konuyu? Bunu yapmaması için içindeki container'a, yani span'ı taşıyan ki burada li kendisi, ne diyorduk? Position relative. O zaman her biri kendi içindeki sıfıra gitmiş oldu. Gördün mü? Bak. Bu relative burada çok önemli. Burası çok önemli. Relative çok önemli. Relative unutmayın. Ee, bir de şu bana ait mesajlar için şeyi değiştirelim. Background rengini değiştirelim. Şöyle bir yeşil verirsek aynı WhatsApp gibi yeşilimizi de halletmiş oluruz. Gayet güzel. Şundan çoğaltıyorum bir tane. Date demiştik ötekine. Bunu da top'tan değil de bottom'dan sıfır, right'tan sıfır dersek şöyle tarihlerde sağ alt köşeye gelir. Gayet güzel. Ufak bir iki şekillendirmeye işimiz bitiyor. Şimdi bir kere şu çok köşede mesajı gönderen kişi, onu birazcık içeri almamız lazım. beş piksel bence yeterli. Aynen. beş piksele beş piksel içeri aldık. Bunun e, rengini değiştirelim. Bir de azıcık koyu, birazcık küçük yapalım bence. Şöyle tatlı bir mavi verdim. Güzel oldu. Font weight bold dedim. Daha koyu olsun. Font size nokta sekiz rem diyelim. Bakalım nasıl oluyor. Tamamdır. Mesajı kim atmış? Bu atmış. Bunu peki beş piksel değil de yarım rem versek nasıl oluyor? Daha güzel olabilir. Her şeyi yani rem verdik ya. Aynen. Daha güzel oldu. O zaman bu alttaki arkadaşımızı da yarım rem verelim. Tamam. Onda biraz iri duruyor. Fontunu küçültelim. beş rem yapsak çok küçük. Nokta yedi rem yapsak güzel okunur. Rengini açalım. Açık gri. Daha açık gri. İşte bu. Evet. Interface'imiz bitti sayılır.
Tamam, güzel. Buradaki butona basınca buradaki mesajı buraya ekleyecek. Evet, arayüzümüz bitti. Bir sonraki bölümde bu arayüzü çalışır hale getireceğiz. Birden fazla kaynaktan giriş yapılabilen, aynı anda mesajlaşılabilen haline getireceğiz. Eğer buraya kadar izleyip bu videodan bir fayda edindiğinizi düşündüyseniz abone olmanız beni mutlu eder. Paylaşmanız bundan haberi olmayan diğer insanları mutlu eder. Ve hep beraber daha değişik şeyler yapmaya devam ederiz. Görüşmek üzere.